Ermenistan, Laçin yolunun insani yardımların ulaşımına kapatıldığı iddiasını Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne taşıdı. Sevgili seyirciler, Azerbaycan, Ermenistan'ın ortaya attığı iddiaların asılsız olduğunu belirtti. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Sedat Önal da Azerbaycan'ın doğal egemenlik haklarına saygı gösterilmesi gerektiğini vurguladı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı da bir açıklama yaptı. Türkiye'ye teşekkür etti. Detayları alacağız Bakü'de muhabir arkadaşımız Fatih Avanos'tan.
Coşkun Özen, evet, Ermenistan'ın bir girişimi daha aslında genel itibariyle sonuçsuz kaldığını söyleyebiliriz. Yaklaşık sekiz ay sonra bir kez daha Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne Karabağ'da e, Laçin koridorunun e, durumuna ilişkin bir kez daha e, bu noktada görüşülmesi, bu meselenin bir sorun gibi gösterilip dünya kamuoyunun gündemine getirilmesi teşebbüsü dün akşam saatlerinde e, ele alındı, bu masada görüşüldü. E, bu noktada Azerbaycan tarafı hiçbir şekilde e, bu e, koridorun e, kapatılmadığını ifade etti. E, acil durumlar, sağlık durumları, askeri geçişler, Rus geçişi, çünkü barış güçleri o noktayı kullanıyor ve yine sivil geçişlere açık olduğu bir kez daha ifade edildi, hatırlatıldı ve buna alternatif olarak da Ağdam Hankendi yolunun da yine her türlü geçişe açık olduğu, insani noktada da birçok şekilde kullanılabileceği dün Azerbaycan tarafından ifade edildi. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'ın çağrısı üzerine, Dışişleri Bakanı'nın çağrısı üzerine toplanmışlardı. Ermeni Bakan da dün bir kez daha bölgede çok ciddi insani kriz olduğunu ifade etti. E, acil durum, sağlık hizmetlerinin yürümediğini, bölgedeki insanlara gıda temininin sağlanamadığını yine iddia etti. Ee, diğer taraftan diğer ülkelere baktığımızda Fransa şunu söyledi. Fransız temsilci Paris'in Laçin koridorunu serbest bir şekilde harekete açılmasına iki tarafa da çağrıda bulunuyor. Yine çağrısında bulundu. Brezilyalı temsilci on Kasım mutabakatına atıfta bulundu ve barışın tesisi için on Kasım mutabakatı bir yol haritasıdır diyerek o da o noktayı işaret etti. Japon temsilci de insani yardımların Karabağ'a mümkün olduğunca çabuk bir şekilde ulaştırılması gerekir diyerek o da aslında bir noktada biraz da ortadan konuştuğunu ifade edelim. Tabii Azerbaycan özellikle Türkiye'ye teşekkür etti. Çünkü Büyükelçi Sedat Önal e, bu noktada Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliği noktasında istediği gibi karar alabileceğini ifade etti. Bölgenin geçişleri açık olduğunu bir kez daha o da Türkiye'nin tezlerini, Azerbaycan'ın tezlerini dünyaya e, ulaştırdı. Her türlü geçişlerin açık olduğunu kamera kayıtlarıyla, Kızılhaç çalışanlarının ifadeleriyle bunun oraya gönderilen temsilcilerin de aslında Çok net bir şekilde dinlenebileceğini ifade etti. Gizli saklı bir şey olmadığını, sadece kontrollerin olduğunu ifade etti. Ama diğer taraftan Türkiye'nin Azerbaycan ve Ermenistan arasında barış sürecine katkıda bulunmak için her zaman hazır olduğunda ve bu süreci desteklediğini de ifade etti. Ermenistan tarafının da hani daha çok barış sürecine odaklanması gerektiği ifade edildi. Ee, Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı da sabah saatlerinde, e, gece saatlerinde gerçekleşen o görüşmeye ilişkin bir detaylı analiz paylaştı. Ermenistan'ın şantaj kampanyası Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni kullanma girişimi bir kez daha başarısız olmuştur denildi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Koru, Güvenlik Konseyi'ni manipüle etmeye yönelik çabalar son dönem, son dönemde normalleşme gündeminin ilerletilmesi ve bu çabaların, barışa giden çabaların verimsizleşmesine neden oluyor denildi. Ermenistan'ın sorunlarının çözüm yolunu diyalog ve uluslararası yasalardan geçtiğini nihayet anlayacağını umuyoruz diyen Bakü yönetimi, B M Güvenlik Konseyi'nin bazı üyelerinin vurguladığı gibi bölgede barış ve istikrarın temeli karşılıklı egemenlik ve toprak bütünlüğünün gerek sözde gerekse fiilen tanınmasıdır uyarısında bulundu. Türkiye'nin açıklamalarını takdirle karşılıyoruz dedi Bakü Dışişleri Bakanlığı. Karabağ bölgesinde yaşayan Ermeni sakinlerin ihtiyaçlarını karşılamak için Azerbaycan tarafının önerileri, Ağdam Hankendi yolunun faaliyete geçmesi ve bu konudaki samimi ve vicdanlı çalışmalar e, Türkiye ve diğer bazı B M G K üyelerinin yaptığı açıklamaları bu anlamda takdir ediyoruz, takdirle karşılıyoruz.
Evet.
Azerbaycan'ın bu yolun kullanılma önerisini uluslararası toplum tarafından olumlu karşılandığını görüyoruz denildi. Ve Azerbaycan'ın savlarının da genel itibariyle kabul gördüğü ifade edildi. Son olarak da Azerbaycan normalleşme gündemini ilerletmekte gerçekten ilgilenen ve bu yönde uzun zamandır beklenen barış ve istikrarın sağlanmasına katkıda bulunmaya yönelik tüm taraflara yapıcı diyalogta, bu taraflarla yapıcı diyalogta kararlıdır açıklaması da yapıldı Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan.
Fatih Avanos Bakü'den aktardı gelişmeleri sevgili seyirciler.